Herkese merhabalar. OBA Makarna halka arz incelemesi ile karşınızdayım. Gerçekten devasa bir halka arzla karşı karşıyayız. on sekiz milyardan fazla piyasa değeriyle e, işlem görmeye başlayacak. Türkiye'de tabii ki çok tanımıyoruz aslında Oba Makarna'yı. Çünkü e, ürünlerinin yüzde seksene yakınını ihraç eden bir firma. Yurt dışında tanınırlığı çok daha fazla. Dağıtım ağları çok daha gelişmiş. İç piyasaya çok fazla e, kendilerini geliştirmek istememişler şimdiye kadar. Tabii ki e, ciddi manada hala kapasite artırımları var. Avrupa'nın ve Türkiye'nin en büyük noodle üretim fabrikası bu şirket bünyesinde. Dolayısıyla yine incelemeye değer, borsamıza ileriki yıllarda da hayırlı olacak bir firma olduğunu düşünüyorum. Tabii ki biz burada şirketi inceleyeceğiz, değerlendireceğiz, beğenip beğenmediğimizi söyleyeceğiz. Onun dışında halka arz fiyatı ucuz mudur, pahalı mıdır? Bunu da e, sizlere kişisel görüşlerim açısından söyleyeceğim. Nihai yatırım kararı sizindir arkadaşlar. Yasal uyarımızı gösterip sitesine giderek başlayalım. Bize yatırımcı sunumu da göndermişler. Orayı da inceleyeceğiz. Orası da çok güzel olmuş. Renkli resimli şekilde inceleme yapabileceğiz bu firmamıza. Burada alsat tut tavsiyesi vermeyeceğim. Yatırım danışmanlığı kapsamında bir video yapmıyorum arkadaşlar. Buradaki temel amacımız borsaya işlem görecek, açılacak bir firmayı yakından tanıma amacıyla bilgi edinmedir. Yatırım kararı tamamen ve tamamen size, kendinize aittir. Hızlıca istiyorsan sitesine gidelim. Şöyle hakkımızda kısmına geleyim. Bakın gördüğünüz gibi Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük noodle üretim tesislerinden birine sahip. dört tane noodle hattı var. Onun dışında toplamda yirmi beş tane makarna ve noodle hattı olacak arkadaşlar. Hala kapasite artışları devam ediyor. Ana fabrikası Gaziantep'te, onun dışında Sakarya'da bir fabrikası daha var arkadaşlar. Bir tarafta makarna üretiyor, diğer tarafta makarna artı noodle üretimi yapıyor. Ee, tabii ki yüzden fazla ülkede ihraç yaptığını söylememiz lazım. İçeriden çok dışarıya çalışan bir firma, gelirleri döviz bazlı oluyor dolayısıyla arkadaşlar. Burada makarna, çocuk makarnaları bakın, mac and cheese, onun dışında Obami denilen e, noodle'ları var. Noodle tarafında kendilerini ciddi manada geliştirmek istiyor. Çünkü daha kâr marjı bir ürün olduğundan bahsetmişler. Kârsız pazarlardan çekilip karlı pazarlara yönelme stratejileri uygulamaya başlamışlar. Onun dışında un ve irmik e, üretim ve satışı da yapıyor arkadaşlar. Bu açılardan şirketi şöyle kabaca beğendim. Şöyle bakalım. Bakın devasa bir halka arz. Burada yüz milyona yakın lot halka arz edilecek. Ve lot başı otuz dokuz nokta yirmi dört T L arkadaşlar. Yani toplam şirketin büyüklüğüne baktığınız zaman neredeyse on sekiz on dokuz milyar büyüklükte oluyor. E, mevcut sermayenin e, burada dört yüz yedi milyon dört yüz yetmiş dokuz milyon çıkarılacak ama yirmi dört milyonda ortaklık pay satışı var. Dolayısıyla yatırdığımız paranın dörtte biri ortakların cebine gidiyor ama dörtte üçü de şirketin kasasına gidiyor. Fena bir oran değil. yirmi iki yirmi üç Şubat'ta talep toplaması var. OBAMS koduyla işlem görmeye başlayacak. Kalkınma, Ziraat, Q N B ve Ünlü yatırım liderliğinde halka arz edecek. Diğer aracı kurumları da birazdan göstereceğim sizlere. Şöyle baktığımız zaman bireysele düşük lot ayırmışlar. yüzde kırk dokuz oranında bireysele eşit dağıtım var. Fakat işte halka arz büyüklüğü fazla olduğu için buradan güzel ve fazla lot alma ihtimaliniz var. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Halka açıklık oranı yüzde yirmi nokta sıfır dokuz olacak. Katılım finans ilkelerine uygun olduğunu belirtelim. Onun dışında iskonto oranı şirketin yüzde yirmi üç nokta beş olarak belirlenmiş. Fiyat tespitini yapan firma arkadaşlar Ünlü and Co Yatırım.
Şimdi fiyat tespitin özetine geldiğimizde şunu görüyorum ben. İndirgenmiş nakit akımları yaptıklarında arkadaşlar daha yüksek bir değer bulunmuş. Çarpan analizi diğer firmalarla çarpanlarını karşılaştıklarında daha düşük bir değer bulunmuş. Ama şunu ben kabaca düşündüm. Bizim borsamıza baktığımızda şeker ve unları çıkarırsak diğer gıdaların çarpanları kabaca yüksek arkadaşlar. Dolayısıyla çarpan analiziyle düşük bir değer bulunup İ N A ile daha fazla değer bulunması birazcık ilgimi çekti. Ee, onun dışında çarpan analizde daha fazla ağırlık vererek birazcık dengeleme yapmışlar. yirmi milyar piyasa değeri gibi bir değer belirlenmiş olmuş. Burada yüzde yirmi üç buçuk iskonto uygulamışlar. Fena olmayan bir iskonto diyebiliriz arkadaşlar. Aracı kurum tarafına geldiğimiz zaman Kalkınma Ziraat, Q N B ve Ünlü yatırım tarafından e, liderliğinde halka arz edecek. Diğer aracı kurumları da buraya yazdım. Durdurup kendiniz inceleyebilirsiniz. Taahhütlerde özellikle bir taahhütümüz yok. Bir yıl sermaye artışı yok demişler. Bir yıl ortak satış yok. Fiyat istikrarı planlanmakta olduğunu söylemişler. Şimdi fon kullanımından gördüğünüz gibi arkadaşlar iki milyar yedi yüz altı milyonluk bir e, bütçe yaratılacak ve bu şirketin kasasına girecek. Şöyle baktığımız zaman bunları nerede kullanacaklar diye ben şöyle değerlendirdiğimde ürün çeşitlendirme, enerji ve kapasite yatırımları demişler. Şimdi ürün bandının genişletilmesi ve çeşitlendirilmesi. Burada ürün bandı çok önemli bir şey. E, çünkü hızlı makarna üretebiliyorlar. İlave çatı tipi güneş panelleri demişler. Onun dışında yeni santral tesis kurulması, birleşme ve satın alma fırsatlarının değerlendirilmesi. Paranın büyük kısmı buraya gidecek. yüzde otuz kırk işletme sermayesine gidiyor. Onun dışında mevcut finansal borçlarında bir bölümünün geri ödenmesi demişler. yüzde on yirmi kadar da buraya para ayırmışlar. Burada yatırım tarafını ve e, verimlilik tarafını birazcık daha ben e, detaylandırmalarını isterdim açıkçası ama çok bariz net bir e, hedef yatırım koymamışlar gördüğünüz gibi. Ortaklık yatırımın yapısına geldiğimizde bakın Alp Invest ve Türk Turkey Pasta Holding Limited şirketleri tarafından ortak edilmiş firma. yüzde yetmişi Alp Invest, yüzde otuzu Türkiye Pasta Holding tarafından e, sahiplik ediliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Alp Invest ortak hakim. Fakat bunun içerisinde de bakın Mehmet Musa Özgüçlü, Alparslan Özgüçlü, Hakan Özgüçlü. Yani üzerinde de bir şirket daha var. Buraya dikkat etmek lazım. Onun dışında bu Türkiye Holding'in ortaklık yapısına baktığımızda yabancı ortakları var. Burada Venture Capital, onun dışında Sayacorp olduğunu görebiliyorum. Yani yabancı ortaklarda olan bir firma gördüğünüz gibi. Şimdi genel bilgiler tarafına geldiğimde ben hızlıca yatırımcı sunumuna gitmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Yatırımcı sunumu güzel bir sunum hazırlamışlar. Renkli resmini buradan inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Oba Makarna. Üzerindeki markaları bakın. Farklı markalar da var. Şöyle yaklaştırayım size. Oba Gold, Obalino, Nido, Eva, Omelia, Layla. Mesela bu markaların çoğunu biz Türkiye'de çok fazla duymadık. Açıkçası en azından ben çok karşılaştığım markalar değil. Şöyle birazcık büyütüp devam edeceğim. Şimdi Türkiye'nin en büyük makarna üreticisi bir. iki bin on ikiden beri makarna ihracat şampiyonu. Yani sektöründe lider diyebiliriz. Yüksek kapasitede üretim yapıyor. Gördüğünüz gibi beş yüz altı bin ton üretim var. İki tane daha fazladan hat yapacak ve bu üretim beş yüz seksen beş bin tona çıkacak. Ne demiştik? Çok ciddi manada ihracat payı var arkadaşlar. yüzde yetmiş birlik bir ihracat payı var.
Gelirlerinin büyük kısmı gördüğünüz gibi dolar bazlı, ciddi manada satış yapan bir firma. Tabii ki bulunduğu sektör e, açısından baktığında yüzde on gibi bir FAVÖK marjıyla çalışıyor. Düşük marjlarla yapılan bir iş. I S O beş yüzde yüz on sekizinci sıradaki bir firma arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi küresel makarna ticareti, yani tüm dünyadaki makarna ticaretine baktığında yüzde yedi nokta dördünü bu şirket yapıyor. Yani burada gerçekten büyük, pastanın büyük bir kısmını aslında alan bir şirket diyebiliriz. İtalya'dan sonra zaten Türkiye dünyada makarna tarafında, Türkiye içerisinde de Oba Makarna dünya ticaretinde e, gayet pay sahibi. Şöyle baktığınız zaman bin dokuz yüz altmış altıda kurulmuş. Özgüçlü ailesi iki bin beşte satın almış. Ondan sonra bakın Afrika pazarına giriliyor. Yeni fabrika açılıyor. Burada yatırımları hızlandırıyorlar. Makarna ihracat şampiyonluğu iki bin on ikide geliyor. Üstüne Hendek fabrikasını Sakarya'daki satın alıyorlar. Ondan sonra yabancı ortaklar geliyor. Bakın First Energy Bank, Venture Capital. Ondan sonra Noodle e, portföye ekleniyor iki bin on dokuz yılında. Ondan sonra stratejik ortaklıklar vesaire yapılmaya başlanıyor. Güneş panelleri yapılıyor. Turquality marka destek programı yapılıyor. Ve makarna kapasitesi de şu an artırım halinde, hala burada yatırımlar devam ediyor gördüğünüz gibi. Bu süreçte satışlar gitgide gitgide artıyor. Dolar bazlı olduğuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu grafik dolar bazlıdır, T L bazlı değil. Yani dolar bazlı satış büyümesi gayet güzel. Onun dışında şöyle baktığımız zaman bakın burada kapasitelerini yapmışlar. İki fabrikada da güneş panelleri var. Burada makarna üretim kapasitesi bakın Gaziantep üç yüz otuz iki bin ton. Diğer Hendek tarafına geldiğimizde bakın burada yatırımlar var. Ee, yıllık makarna üretim kapasitesi yüz yetmiş beş bin tona iki yüz elli üç bin tona çıkacak. Yani burada şöyle totalde biz baktığımız zaman e, yani makarna tarafında en azından beş yüz elli gelecek. yüzde on beş yirmilik bir büyümeye tekabül ediyor. Burası da fena bir büyüme değil. Tabii şirket biraz fazla büyük olduğu için diğer şirketler gibi yüzde yüz kapasite artışı, yüzde iki yüz kapasite artışını bir anda yapabilecek bir durum yok bu tarafta arkadaşlar. Şimdi para nereden geliyor şirkete dersek yüzde yetmiş ikisi makarnadan geliyor. Noodle tarafı hala çok düşük arkadaşlar. yüzde üç gördüğünüz gibi ama burayı belki zaman içerisinde daha çok artırabilirler. Onun dışında irmik ve un tarafından da e, hasılatı geliyor yüzde on beş yirmi gibi. yüzde on birde yan ürünleri var. Şimdi genel olarak avantajlı olduğu kısımlar bakın. Avantajlı ham madde tedariği var. Burada buğday zaten var. Ee, Rusya tarafı bize yakın. Hani ihtiyaç olduğuna gerekirse oradan alınıyor. Onun dışında irmik vesaire zaten ülkemizde üretilebiliyor. Kendisi de bunu üretebiliyor. O açıdan gayet güzel. Stratejik konum olan iki tane tesisi var. Bu tesislerin tek zayıf noktası İstanbul'a aslında birazcık uzak. Yani biri Gaziantep, biri Sakarya. Sakarya yakın ama Gaziantep biraz uzak kaçıyor bence. Ee, orada tabii ki nitelikli iş gücü vesaire bunların hepsi bir arada. Hani e, o açıdan İstanbul'a yakın bir yerde de ekstra bir fabrikası veya bir yönetim merkezi olsa iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Şimdi kabaca gelelim e, şirketin diğer avantajlarına bakın. Yurt dışı yurt dışı dinamiklerle desteklenen büyüme demişler. Ar Ge e, Ar-Ge özelliği ciddi manada var. Noodle'ı hemen portföye dahil edip oradan kar etmeye başlamışlar. Operasyonel marj iyileştirme potansiyeli ve güçlü bilanço yapısı demişler. Bunları zaten kendimiz inceleyeceğiz. Şöyle genel olarak makarna, e, küresel makarna piyasasına bakarsak bakın burada Covid on dokuz etkisi sebebiyle burada pazar ciddi manada artıyor. Özellikle burada e, hem Covid on dokuz üstüne Rusya-Ukrayna savaşı vesaire buradaki buğday fiyatları zıplıyor tabi. Burası zıplayınca makarnanın ihraç edilen dolar miktarı da zıplıyor ve ciddi hasılat büyümesine sebep oluyor. Zaten burada bakın milyon ton olarak göreceksiniz. Bakın e, Türkiye'nin makarna ihracatı gitgide artıyor yıllar içerisinde. iki bin on dokuzdan beri sabit. Fakat e, burada hasılat gitgide artıyor. Neden? Çünkü makarna ve buğdayın dolar bazlı değeri artıyor. Evet, Türk lirası dolar bazında e, değer kaybedince burada ciddi bir hasılat büyümesi oluyor. Ama ton bazına baktığımız zaman iki bin on dokuzdan beri dünyadaki aslında e, yani payımız belli, yüzde yirmi beş civarı gibi. Oba makarnanın Türkiye içerisindeki payı arkadaşlar yüzde yirmi sekizmiş. Tabii ki dünyada e, en büyük pazar pay e, lideri İtalya olduğunu görebiliyoruz. Yani tüm dünyanın neredeyse şöyle bir karşılaştığında yüzde kırk üçü arkadaşlar İtalya, yüzde yirmi altısı da Türkiye. Türkiye'de ikinciliğe oynuyor makarna pazarında. Şöyle geldiğimiz zaman e, Ar-Ge'si vesaire demişler. Buraları arkadaşlar geçiyorum. E, bunları zaten kendimiz inceleyeceğiz. Şöyle bakın makarna birim fiyat ithalat fiyatı demişler arkadaşlar. Bakın Somali, Venezuela, Gana, Birleşik Krallık, Japonya. Mesela Japonya ciddi manada yüksek fiyata ithal ediyor. Dolayısıyla burada karlı pazarlar ve karlı olmayan pazarlar aslında ayrıştırmak lazım. Ve e, nüfuz edilmemiş karlı pazarlarda aslında şirket girebilir. Bundan bahsetmişler. Eğer böyle bir durum olursa kar marjları yüzde üç beşlerden zaten on bir on ikilere çıkmış. İlerleyen yıllarda belki on üç on dörtlere kadar çıkarsa kar marjını e, sektöründe avantaj elde edebilir diye düşünüyorum. Tabii ki noodle tüketimi de çok önemli olacak demişler. Özellikle uzak doğuda çok fazla tüketiliyor. Yani uzak doğuda hem noodle fazla tüketiliyor, hem noodle daha karlı, hem de uzak doğuda arkadaşlar ithalat fiyatı çok ciddi derecede pahalı. Dolayısıyla uzak doğu pazarına girmek gayet iyi olacaktır şirket açısından. Şöyle biz gelelim <clears throat> slaytlarımıza tekrar devam edeceğim ama şöyle kabaca yatırımları az önce söyledim zaten. Bakın şimdiye kadar yaptığı yatırımlar. Özet geçersek G E S'leri yapmışlar en son. Hendek'teki fabrikaya ekstra yatırım yapıyorlar. Şu an iki tane daha makarna hattı yapıyorlar arkadaşlar. Kabaca yatırım olarak bunları söyleyebiliriz. Devam eden yatırımlar olarak. Şöyle bir hasılat ve ihracat tarafına değinmek istiyorum arkadaşlar. Bakın yurt içi satışlar ve yurt dışı satışları görüyorsunuz burada. Burada aşağıda toplam satışlar var. Az önce bahsettiğim şey iki bin yirmiden beri Covid oluyor, Ukrayna-Rusya savaşı oluyor vesaire vesaire. <clears throat> Makarna <clears throat> satışları kabaca Türkiye'nin payı aynı olsa bile burada fiyat arttığı için sürekli hasılat katlanıyor. Aslında burada birazcık kapasite vesaire artırıldığında, ton bazlı, ton bazlı satış artırıldığında büyüme biraz daha artabilir diye düşünüyorum. Ama yine de fena olmayan bir büyüme var. Yani iki bin yirmi yılında üç milyar satış yapıyor. iki bin yirmi birde beş milyar, daha sonra on bir milyar. Bu yılın daha üçüncü çeyreğinden on iki milyar e, satış e, satış miktarına ulaşmış gibi duruyor. Tabii ki yurt dışı satışlar tarafına baktığımızda bakın on bir on iki milyarın sekiz milyarı zaten yurt dışı satışlar tarafında oluyor. Bu satışların da büyük kısmı arkadaşlar makarna tarafında. Hala noodle tarafı çok çok zayıf. Burada uzak doğu pazarı vesaire girilecekse noodle tarafı geliştirilebilir. Şimdi gidelim hızlıca bilançolara arkadaşlar. Şimdi önce bilanço tarafı sonra gelir tablosu yapıyoruz biliyorsunuz. Bu şirketi kabaca incelediğimizde buranın hepsi milyon T L'dir arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaşayım istiyorsanız veya şöyle dursun. Nakit ve nakit benzeri üç yüz altmış bir milyon lira şirketin. Toplam dönem varlıkları dört milyar yedi yüz milyon lira. Şirketin bariz bir finansal yatırımı şu an için olmadığını görebiliyorum ama kasada toplamda şöyle dört yüz milyona yakın para var. Toplam varlıklar içerisinde duran varlıklar bir milyar sekiz yüz milyon lira yer tutuyor. Toplam varlıklarda altı milyar altı yüz milyon. Burada şimdi bizim için borçluluk çok önemli oluyor. Neden? Çünkü yatıracağımız paranın bir miktarda borca gidiyor. Ne kadar borca gidiyor? Buna bakmamız lazım. Kısa vadeli borçlanmalar altı yüz otuz milyon. Yani finansal borç bunlar. Onun dışında uzun vadelilerin kısa vadeli kısmı. Yani burada yedi yüz altmış milyon zaten kısa vadeli finansal borcumuz var bu şirketin. Onun dışında yüz kırk altı milyonda bakın e, burada e, uzun vadeli borçlanma. Şöyle totalle baktığımız zaman neredeyse dokuz yüz milyon kadar borç var arkadaşlar. E, kasada ne kadar para vardı? dört yüz milyona yakın. beş yüz milyon net borcu var bu firmanın. E, bizim halka arz gelirimiz zaten iki milyar yedi yüz milyondu. yüzde on yüzde yirmilik kısmını sadece bu paranın e, borç ödemeye kullanırsa bu firma e, net borcunu sıfırlayabilir. Bu açıdan güzel. Aşırı borçlu, aşırı riskli bir firma değil. Öz kaynak tarafına geldiğimizde bakın toplam öz kaynaklar arkadaşlar iki milyar yedi yüz milyon lira. Toplam varlıkların üçte birini neredeyse öz kaynaklar oluşturuyor. Hatta üçte birinden fazla, yani yarısına yakınını öz kaynaklar oluşuyor. Yine öz kaynaklar güçlü bir firmayla karşı karşıyayız. Borçluluk da biraz daha azaltılırsa bence iyi olacak diyebilirim arkadaşlar. Peki şirketin gelir tarafına baktığımızda bakın net satışlar üç milyar, beş milyar, on bir milyar diye artarak gidiyor ve on iki milyar satışa ulaşmışız. Burada özellikle benim dikkatimi çeken taraf bakın brüt kar tarafı. üç milyar satıyor, dört yüz milyon kazanıyor. beş milyar satıyor, bir milyar kazanıyor. Şimdi geldiğimiz zaman buraya on iki milyar satıyoruz, bir milyar yedi yüz milyon para kazanıyoruz. Şöyle kar marjlarını bir incelediğimizde özellikle bakın aşağıdan FAVÖK marjı tarafına baktığınızda daha dikkat çekici bu. Kar marjları çok değişken. Yani yüzde yedi, yüzde on bir, yüzde üç, yüzde dört, yüzde on bir. Tabii ki burada işte birazcık Rusya-Ukrayna savaşı, pandemiden yeni çıkılması vesaire birazcık etkiliyor. Yani bu buğday işi tam bir düzene girmedi aslında. Bu firmanın marjlarına dikkat etmemiz lazım. Yani şu an yüzde on iki marj çok yüksek bir marj tarihi ortalamalarına göre. Bunun devam edip etmeyeceği geleceği açısından çok önemli. Yani buradaki biz değerlemeyi yüzde on iki marj üzerinden yaparsak Sonra marjlar aniden aşağıya düşüp tekrardan yüzde yedi, yüzde sekizlere gelecek olursa firma pahalı şekilde elinizde kalabilir. Yatırım yaparken bu tarafa çok dikkat edin ve iyice araştırın. Marjlar ne zaman düzelebilir? Yukarı mı gider, aşağı mı gider? Burayı mutlaka değerlendirmeniz lazım. Bakın zaten marjlar çok yüksek olduğu için burada net kar tarafının aniden zıpladığını görebiliyorsunuz. Bakın yıllar içerisinde hasılat sürekli artmasına rağmen net kar hiç artmıyor. yüz elli beş, yüz yirmi yedi, yüz on, yüz altmış yedi ama iki bin yirmi üçe geldiğimizde bakın bir milyar kâra ulaşmayı başarıyor firma. Tabii ki bunu yaparken borçluluğun azaltılması çok çok önemli. Burada şirkete baktığımız zaman bakın finansman giderleri dört yüz otuz beş milyar, şey milyon, iki yüz altmış yedi milyon, yüz elli altı milyon ve iki yüz altmış yedi milyon. Yani normalde finansal giderlerini dört yüz milyondan şirket yüz milyona kadar indirmiş. Yeni yatırımlar yaparak tekrardan borç ediniyor. Şimdi halka arz sonrası borcu tekrar kapatırsa karlılık en azından bir tık olsun bence yükselebilir. Kabaca şu iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe olan büyüme çok ciddi bir büyüme. Yani üç yüz milyon esas faaliyet karından şirket bir milyar üç yüz milyona bir büyüme gerçekleştirmiş. dört katlık bir büyüme söz konusu burada. Ama bu büyüme bir yıl daha bu şekilde olur mu? Yani tekrardan dörde katlayabilir mi? Bu gözle bakmanız lazım. Yani çünkü önceden çok bariz şirkette bakın bir büyüme yokmuş. Değerleme yaparken buna mutlaka dikkat edin. Yani bu büyüme durmuş olabilir veya duracak olabilir arkadaşlar. Şöyle e, sürdürülebilirlik açısından da şirketin belli başlı hedefleri var. Şöyle baktığımız zaman bakın üretilen atıkların yüzde doksan yedisi geri dönüşüme gönderiliyor. Hedef iki bin elliye kadar karbon nötr olmak demişler. Onun dışında güneş panelleri toplamda dört nokta üç megawattlık kurulmuş. Onun dışında karbon emisyonu olarak da üç bin altı yüz ton karbon emisyonunun önüne geçilmiş arkadaşlar. Çalışan sayısına geldiğimizde bakın görüyorsunuz bin iki yüz altmış iki çalışanı var. Ciddi manada yüksek çalışanı olan da bir firma olduğunu söylemek lazım arkadaşlar. Şimdi birçok şeyi bitirdik. Biz gelelim kendi çarpan analizimize. Tabii ki bizim için en önemli bence kısımlardan bir tanesi burası. Tamam, firma iyi, beğendik, ihracat var, dolar geliri var, euro geliri var. Ee, ileride büyüme yapabilir, farklı pazarlara giriyor vesaire vesaire. Ama e, bizim çarpanlar nedir? Bu firma <laughs> bize pahalı mı satıyor, ucuz mu satıyorlar? Burayı değerlendirmemiz bölge burası. Öz sermaye iki milyar yedi yüz milyondu. Bildiğiniz üzere halka arz geliri de iki milyar yedi yüz milyon. Dolayısıyla öz sermaye otomatikmen ikiye katlanacak arkadaşlar. beş milyar dört yüz milyonluk bir öz sermayeye sahip firma halka arz ediliyor. Ne kadara bize halka arz ediliyor derseniz on sekiz nokta sekiz milyar liraya halka arz edilecek. Dolayısıyla piyasa değeri defter değeri piyasa değerini öz sermaye böldüğünüz zaman üç nokta kırk yedi olacak. Enflasyon muhasebesiz olan bir değerde. Şimdi baktığımız zaman bu üç nokta kırk yedi pahalı mı diye düşündüğümüzde hemen ne yapıyoruz? Öz sermaye karlılığına bakmamız lazım. Şimdi eski öz sermaye karlılığı şirketin gayet iyiymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın son dört çeyrekte bir milyara yakın kar var. Öz sermaye iki yedi yüz. Dolayısıyla yüzde otuz altı öz sermaye karlılığı varmış ama halka arzdan gelecek yeni para girdiği zaman firmanın kasasına bu öz sermaye karlılığı yüzde on sekize düşecek. Çünkü neden? Öz sermaye büyüyordu.
Burada firmanın ne yatırımı var diye baktığımızda yüzde on on beşlik bir kapasite artışı burada makarna tarafında özellikle var. Karı bu kadar ciddi manada artıramayabilir. Özellikle kar büyümesi önceki yıllara göre bu yıl çok fazla olmuş. Bu kar büyümesi uzun yıllar boyunca belki bu şekilde sürdürülemeyecek de olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada buğday fiyatları, buradaki kar marjları, doların gidişatı vesaire çok çok önemli olacak bu firma açısından. Özellikle yurt dışına veren firmalardan bir farklı döviz getirisi ve ihracat ayağının olması. Yani diğerlerinin negatif olduğu bir dönem bu firma pekala pozitif olabilir gibi geliyor. Ama şöyle yüzde otuz altı ile yüzde on sekiz arasında bakın piyasa değeri defter değeri üç kırk yediden halka arz oluyor. Yani üst değere yakın bir değerden halka arz oluyor. Dolayısıyla ben birazcık daha böyle iki buçuk, iki yirmilerden vesaire halka arz olmasını isterdim. Bana göre birazcık şey isteğimin dışında pahalı derim ben buna. iki buçuk olsa daha iyi olurdu piyasa değeri defter değeri. E burası neredeyse yüzde yirmi yirmi beş sanki daha pahalı halka arz ediliyor gibi geldi. En azından benim beklentimin üzerinde. F K tarafına baktığımız zaman on sekiz virgül dokuz F K'sı var. E şirketin şöyle son dört çeyrek dokuz yüz doksan beş milyon kar var. Son çeyrek aşırı iyi gelse önceki yıla göre bakın çünkü neredeyse birebir aynı üç çeyrek. Ee, şöyle bir buçuk milyar yapar. bir buçuk milyar desek on iki on üç F K'lardan halka arz ediliyor. E şöyle şimdi diğer şirketlerle de biz kabaca karşılaştıracağız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Yani bizde özellikle bu sektörde Selva vardı galiba. Selva da neredeyse on F K. Piyasa şirket değeri FAVÖK, firma değeri FAVÖK onlarda. Ve bu şirketin de yaklaşık olarak firma değeri FAVÖK onlardadır. Fakat F K'sı birazcık sanki yüksek gibi geldi bana. Son çeyrek çok çok önemli olacak. Son çeyrekte ciddi karı patlatırsa diğer şirketlerden avantajlı olabilir. Ama kabaca biz gıda sektörüne baktığımızda yani birkaç tane şuradaki işte bak Kristal Kola, Kervan Gıda var, Göknur Gıda, Frigo, Eksun Gıda. Bunları çıkardığımız zaman birçoğunun F K'sı on iki on üçlerin üzerinde. Yani şu ortalama alıp da küçük bir ortalama bulmak birazcık zor arkadaşlar. İndirgenmiş nakit akışlar da muhtemelen dolar üzerinden yapılmış. Bakın milyon dolar üzerinden yapılmış. Burada ciddi bir büyüme bekliyorlar. Yani yıllık hasılatta bakın yüzde on üzerinde büyüme, daha sonraki yıllarda yüzde altıya düşmesini bekliyorlar. FAVÖK marjı tarafında korunmasını hatta daha da artmasını bekliyorlar. Eğer ki bu firmada FAVÖK marjı böyle korunacak ve artarak gidecekse, yani benim korktuğumun tam tersi olacaksa bu şirket bu değerleri bence hak eder. Ama e, bu karlılıklar oluşmayacaksa, kar ve FAVÖK marjı bu kadar de ciddi derecede büyümeyecekse e, bana birazcık böyle pahalı gibi geldi. Hani çok pahalı demek istemiyorum ama ederinde ederinin üst kısmına yakın gibi. Yani çok aşırı avantajlı bir fiyat görmedim arkadaşlar. Ne kadar lot düşer dersek kırk yedi milyon lot bireysele eşit bir halka arz. Burada yirmi lotla on lot arası düşeceğini ben tahmin ediyorum. Dolayısıyla yedi yüz elli lira maksimum, dört yüz lira minimum gibi katılım yapabilirsiniz. Ben e, tüm halka arzlara katılıyorum bildiğiniz üzere bin lira civarı e, bir parayla katılmak isterim. Buraya halka arza başvuru bence üç milyonun üzerinde olacaktır. Şöyle beş yüz lira ideal gibi geldi arkadaşlar. Şimdi şirketi kabaca değerlendirdik, analiz ettik. Süremiz yirmi bir dakika oldu. Şimdi ne anladık?
Ne yapacağız dersek. Şimdi kabaca aşırı avantajlı bir halka arz görmedim. Sektörü zaten ben çok sevmiyorum biliyorsunuz. Gıda, un vesaire o taraflara pek yokum. Ee, çok da oradaki şirketleri aslında yakından tanımıyorum. Oradaki marjlar vesaire çok oynak oluyor. Çarpanlara baktığımız zaman da diğer sektörlere göre bence oynak. Yani bir tarafta beş F K var, bir tarafta on beş F K var. E şimdi bu şirkete de bakıyoruz, on sekiz F K halka arz oluyor. E, karlılık marjlar çok değişken. yüzde üç, yüzde yedi, yüzde on bir olmuş. Gelecekte yüzde on beş bekleniyor ama e, bu gerçekçi bir yaklaşım mı? Bundan da emin değilim. Aniden ya marjlar yüzde beşe düşerse karlılığın yarısı gidecek. Eski yıllara dönecek ve eski yıllara dönerse elinizde otuz kırk F K'lı bir kağıt kalma ihtimali var. Dolayısıyla aşırı avantaj görmedim. Ama büyük halka arz olduğu için tavan tavan gitmeyebilir. Erken alım fırsatı verebilir. Gerilere düşebilir. Öyle bir durum olursa bence değerlendirmek daha uygun. Ben yine de tüm halka arzlara katılma stratejim doğrultusunda istatistiksel olarak bu halka arza da katılıyorum. Ama e, şu Alves'e veya buna baktığımda mesela Alves tarafı bana daha uygun, daha çok potansiyelli bir şirketmiş gibi geldi. Buranın hem büyük olması e, hem de halka arzının zaten büyük olması, diğer firma kadar büyüme potansiyeli olmaması sebebiyle ikinci planda tutarım arkadaşlar. Ama şirket borsamıza hayırlı olsun. Gayet güzel bir şirket. Ülkemize döviz getiren bir şirket. Dünyada neredeyse sektöründe çok çok iyi, yani liderler arasında bir şirket olduğunu vurgulamakta fayda var. İlerleyen yıllarda da bence e, uzun süre yatırım yapılacak bir firma. Ama şöyle halka arz sonrası ben hareketlerini bir izlemek isterim. Çok fazla heyecana kapılmadım halka arz bilgilerine bakınca. E, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar, iyi yatırımlar diliyorum herkese.